Bunlar seçime değil savaşa gider gibi hazırlanıyorlar. Ama bizim irademiz ve gücümüz net arkadaşlar. Kimsenin kuşkusu olmasın bundan. Bize dayatılan savaş siyasetine karşı, bize dayatılan tecride karşı şunu da söylemek gerekir. Türkiye'nin en temel sorunlarından birisi de Kürt sorunu. Bu anlamda mevcut iktidarın tutumunu hepimiz biliyoruz. Hem savaşı hem tecridi ana gündem yapmaktan geri çıkmadı. Biz Yeşil Sol Parti olarak Dolmabahçe mutabakatının arkasında olduğumuzu tekrar edelim. iki bin on üç yılında Sayın Öcalan'ın Nevroz'a göndermiş olduğu çözüm deklarasyonunun arkasında olduğunu ifade edelim. Ve şuradan şunun sözünü verelim. Türkiye barışı halklarla beraber, toplumla beraber, bu mücadeleye inanan herkesle beraber inşa edecek ve biz de parlamentoda var olan gücümüzle Türkiye'yi, Türkiye halklarını umut ettiği, özlemle beklediği barışa buluşturacağız. O yüzden ne kadar sokakta güçlüysek parlamentoda o kadar güçlüyüz. Ne kadar alanlarda güçlüysek mevcut A K P M H P iktidarını gönderme konusunda da o kadar güçlü olacağız. Bir başarımız daha. Hepimiz ittifakla seçimlere giriyoruz arkadaşlar. A K P M H P de bir ittifak yapmak durumunda kaldı. Her biriniz izlemişsinizdir. İttifak yapabildiği iki güç kaldı elinde. Birisi Kürt düşmanı ittifak, diğeri ise kadın düşmanı. Bizler biliyoruz ki bugün buradaysak en çok da kadın arkadaşlarımızın mücadelesi sayesinde buradayız. Jin Jiyan Azadi sloganını bir felsefeye çevirmek, A K P'nin bütün kadın karşıtı, kadın düşmanı politikaları karşısında sesini, sözünü, eylemini esirgemeyen kadın mücadelesi bugün aynı zamanda mevcut A K P M H P iktidarına da, mevcut Türkiye siyasetine de yön veren bir pozisyonda. Hatta Türkiye'de on dört Mayıs seçimlerinde oy kullanacak olan seçmenlerin yüzde elli biri kadın. Ve biz biliyoruz ki onları gönderecek en büyük güç kadınlar olacak. Şimdiden bütün kazanımlarımızla kadın arkadaşların emeğine tekrar teşekkür etmek istiyorum.